Işık hızında Easter eggs'leri, komboları yayınlayan kanalda merhabalar canlarım. Hayırlı sabahların olsun, mutlu haftaların olsun. Yepyeni sezona hep birlikte başlayalım. üç milyon değerindeki özel bir videoya sen de hoş geldin. İlk önce yumurtalarımızı açacağız. Ondan sonra günlük kombolarımızı açacağız. Yepyeni tanıtımlar geliyor. Çok özel videolar geliyor. Bunları kaçırmamak için de aşağıdan abone olarak bildirimleri açmayı unutma ki sen de kaçırma. Her gün günlük videolarımız gelmeye devam ediyor. Ana ekrana geldim. Şurada görüyorsunuz turuncu enerji kısmı var. Ona tıkladım. Çoklu tıklamayı görüyorsunuz. Ona da tıklıyorum çoklu bir şekilde. Ortada bir maço yumurtamız hazır. İkinci yumurtamız madene geldim. Dövüşçünün girişim kısmındayım. Benim en sevdiğim karta geliyorum. Bilmeniz lazım artık. Söylemeyeyim ben bunu. YouTube kanalı oluşturma kartı hemen girişimde bulunuyor. Üstüne tıklıyorum ve sol üstte ne var? Tabii ki şanslı mı şanslı güzel bir yumurtamız var. Üçüncü yumurtam Koç'tayım. Talep et kısmına geldim. Hemen en yukarıda görüyorsunuz son tekme antrenmanı yazıyor. Tıkladım. Sol üstte üçüncü tatlış mı tatlış yumurtamız gizli. bir milyonumuzu cebimize koyuyoruz ve hemen günlük kombomuza geçiyoruz. İlk combo kartım dövüşçünün girişim kısmındayım. Ve biraz aşağı indiğimde emlak yatırımı kartı benim ilk combo kartım oluyor. İkinci combo kartım Koç'un yükselt kısmına geliyorum. Ve Koç'un yükselt kısmında kombinasyon antrenmanı benim ikinci combo kartım oluyor. Üçüncü combo kartım Koç'un talep et kısmındayım. Ve biraz aşağı indiğimde taktik antrenmanı benim üçüncü combo kartım oluyor. Ve bu şekilde iki milyonumu da cebime koyduysam benimle birlikte bu sabah üç milyon kazananlar ışık hızında kimler? Aşağı yorumlarda görmek istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.